Anahtarı takıp kontağı açtığımda oh, olaylar olaylar. Durup dururken oldu ha bu. Kapatıyorum. Anahtar bende böyle kaldı. Ne yapayım bunu? Bu yeni arabadan da hiç anlamam abi. Bu benim elektrikle ilgili cenabetliğim nedir ya? Araba bo- motor bozulur. Motorun marşını yıllar uğraştım. Motorun marşını yapabilmek için. Onu yaptım. Marş çükü bozuldu bir ara. Marş çükünü yaptık. Ondan sonra Golf'ün şarjı olmaz. Vostos'un şarjı bozuldu Ankara'da. Bunun elektriği gitti. Bu nedir aga, benim bu elektrikten çektiğim nedir ya? Bir de işin en kötüsü bunlar hep masraf. Yani <laughs> masraf yani bu, anladın mı? Mesela drone tamir ettirdim geçen bin iki yüz lira. Onu yaptırdım iki bin lira. Buna kim bilir kaç para neresine kaçtı. Geçinemiyoruz abi. <laughs> Arabaların elektriği yüzünden geçinemiyoruz. Alt üstü akü açacağız. Ama ben de tabii e, çok fazla takım taklavat yok. Harley'in için kullanabileceğim takım taklavatım var. Bunlarla belki açabilirim. Bir de inçli. Biz Harley'ler inçtir, farklıdır normalde. Harley takımım var. Üstünde orijinal geldiydi. Bakalım bunlardan biriyle açabilecek miyiz? Açamazsak buradan Koçtaş'a gidiyorum. Ya da ona benzer bir yere gidip e, şey almam lazım. Bu da buradan düşer düşer. Şunu şöyle koyayım. Gidip dandik bir anahtar takımı alırsam işimi çözebilirim. Akü işte çıkar şunu ha. Hadi bakalım. Bu bunu aldı mı? Almadı. Bu aldı mı? Al lan. Anasını avradını. Ulan bak inç ya işte. Şu büyük geliyor. Bu küçük geliyor. Ha, küçük geliyor. Niye? Çünkü bok var çünkü. O yüzden. Çok basit işler bunlar. Bu basit işleri çözemeyince sinir oluyorum ama işte alet takımı almak lazım. Bunu da sökebilir miyim? Ya senin ben ana avradını kim ya? Nasıl bir şeymişsin be arkadaş? Neymişsin ya? Bir akü ya. Bir akü sökeceğiz. Bunu bu kadar bağlamanın manası yok ki yani. Bunu buraya bağlamış. Buradan bunu bağlamış. Bunu sökeceksin. Buradan bunları bağlamış buraya on tane. Burada bunu buraya buraya buraya, buraya bağlamış. Amına koyayım. Bu Fransızlar var ya, adamı çıldırtıyor ya. Akü sökeceğiz. Gidip şimdi anahtar takımı almam lazım. Motorla bir yerden bir yere gitmeye de aşırı üşeniyorum böyle. Hırır hırır in, kaskı çıkart, onu tak. Puh! Motora bineceksin, gideceksin öyle. Ya da bir tane X-Max alacaksın terlik gibi. Giyeceksin, çıkartacaksın. Çok yordu beni bu işler. Ben çok canım sıkılmaya başladı artık.
Motorumuz ilk defa görenler için bin dokuz yüz doksan yedi model bir Electra Glide. Karbüratörlü bin üç yüz kırk kübik inç. Çüş. bin üç yüz kırk C C kübik inç olmaz. seksen iki kübik inç mi? Vesaire bir şey. Kanalda bir sürü videosu var. Yeniyseniz, ilgileniyorsanız bakarsınız. Çok gezdik bunlar. Güzel videolar var. Bir buçuk aydır da bu yatıyor. Bakalım bu çalışacak mı? Hadi bakalım. <laughs> Bunun da aküsü bittiyse ya. <laughs> Bu çalışsa şaşardım ama. <laughs> Ya amına koyayım. Bıktım ya. Şurada birine kendilerimi ittirsem de beni bir itseler de şunu bir vurdursam ya. Burada dizi çekiyor. Ya beni azıcık itmem mümkün mü ya? Motoru <laughs> vurduracağım da. Ben dedim e, itmek istemiyorum de anlarım canım, ben vurdururum bunu buradan da sen itmek istemiyorsan bir şey diyemem. Tepeye çalışmayan motoru nasıl çıkarayım? Sen dümdüz de ki bana itmek istemiyorum de ben anlarım. <laughs> Durmaz. Ulan bu gerçekten garip ya. Ben olsam el atardım ha. Sen atmıyorsun. Allah razı olsun. Tövbe yarabbim. Ne yapayım? Orada zemin kayar. Gitti bu hala akıl veriyor bir de. Ne garip insanlar var amına koyayım. Hoşaf. Ya beni bir aş... Hemen şöyle bir aşağı iteleseniz olur mu ya? Vurduracağım da. Çekimi başlıyor. Tamam tamam, senin işin var. Ulan şuradan iki dakika motor itelecek adam bulamadık. İyi mi? Helal olsun la. Çok ilginç ya gerçekten. Şu dayı iter mi beni? Ya bir, beni bir iteleme şansı mümkün mü ya? Vurduracağım ya. Bir saniye abi. Teşekkür ederim. Anca seni bulabilirim. Sağ olasın. Evet abi, ben de burada. Biraz daha gidersek o çalı alacak. Sağ ol.
Düdük. Düdük makarnası orada durdu durdu da bir motor itmedi. Ben arabayı yıkatınca benden bahşiş istersin sana. Nah sana bahşiş. Ya bunun aküsü yeni de. Bayağıdır çalıştırmıyoruz. Kış ne yapsın Halit? Bir iteleme gerekiyor. Hiç saldırma, seninle de uğraşamam şimdi. İt, motor itecek adam bulamadık ya. Bu elektrikle ilgili benim hayatta sıkıntılarım var. Teyze üstüme koşma. Elektrik işinden motor sürmeyi özlemişim yalnız. O başka bir konu. Şimdi bunu ben durdurursam çalışmayabilir. Şu Koçtaş'a geleceğim. Önce bir şöyle bir sahile inip sahilde bir hızlı gazlayıp biraz akümüzü en azından şarj edip geleceğim mi üstüme? Ya abi ben anlamıyorum. Değişik. Orada öyle duruyor. Ben var ya, birinin bir ihtiyacı olsa benden istemeden gider derim ki bir ihtiyacın var mı kardeşim? Durumlar nedir? İtelim mi? İterim ya, elime yapışmaz ki abi. Orada biri diyor ki orada vurmaz, yokuştan aşağı iteceksin diyor. Bir de bana akıl veriyor amına koyayım. <laughs> Allah Allah, de ki bana de ki ben de senin motorunu da itmek istemiyorum de. Sene iki bin beş Rock'n'Coke'a gittik. Çocuğuz daha. Şeyimiz yok. Aklımız çok yok. İçiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Paramız bitti. Sigara da alamıyoruz falan. Bir şey oldu. Rock'n'Coke'da böyle bir kameraman var, tamam mı? Bir şeyler çekiyor. Gittik dedik ki kardeş dedik, abi dedik, bir sigaran var mı dedik ya. Hani sigara içeceğiz biliyor musun? Ondan sonra var dedi. Biz de sevindik, sigara verecek zannediyoruz. Alabilir miyiz bir tane dedik. Vermem, alamazsınız dedi. Mına kodumunun hala aklımda, unutmuyorum. <laughs> Bir de bunu unutmayacağım. Bu nedir ya? Neyse koçumsun sen benim. Seninle daha Nordkap'a gideceğiz. Kuzeyburnu'na gideceğiz yazın. Pandemi bitecek. Motorumu, arabamı itmeyen insanlara sinir oluyorum. Verdik yanı, açtık gazı. Çok gürültü yapıyorum bu arada. Yani şurada çocuk gezdiriyorsanız bana çok küfredersiniz. Motorum fazla gürültülü.
Sinir bozucu seviyede. Bence öyle yani. Ama ben üstünde olduğum için keyifli. Bir de egzozu bağırtınca ne anlıyorsunuz? Yahu bu da benim zevkim ya. Bu da benim zevkim abi. Ben de buna seviyorum. Ne yapabilirim? Çevreyi rahatsız ediyor muyum? Bazen. Tehlikeli araç kullanıyor muyum? Bazen. Ama her zaman değil. Aman efendim, bana bir merhaba gönder canım efendim. Biraz gürültülü olması lazım. Zaten görünmüyoruz. Hafif bir gürültüyle e, sürücünün, araba sürücülerinin dikkatini çekmek daha kolay oluyor. Farkında varıyorlar. Mesela ben kendi motorumu açıkçası bu konuda rahat ediyorum. Niye? Oh, hengame. Onu geçtim. Bir de motosikletlerin <laughs> Türkiye'de normal araçlardan on kilometre daha düşük hızla seyahat etmesi gerekiyor hız kurallarına göre. Bu inanılmaz bir saçmalık. Acilen müdahale edilmesi gereken bir şey öncelikle. Hani meclise biz bir tane motorcu eleman soktuk ya. Böyle şey yaptılar. Ya artık bizi de biri temsil edecek falan diye. Öncelikle Lamborghini'ye binen biri sizi temsil edebileceğini zannetmiyorum. <laughs> Çünkü sizin dertlerinize hakim değildir. Bu bütün milletvekilleri için geçerli. Beni temsil edebilecek biri olduğunu zannetmiyorum orada ama. Onu da geçtim. İşte bir tane yalandan motorcu dostu bariyer yaptı. Bir şey yaptı. Hiç ıvır zıvır bunlar. Bir, bu kask zorunluysa bundan Ö T V almayacaksın. Bir de bundan ekstra vergi alıyorlar. Bu eldiven, bu mont, bu pantolon, bu botlar bilmem ne benim zaruri motosiklete binerken zaruri kıyafetlerim ise eğer sen bundan Ö T V alamazsın. Çünkü bu özel bir tüketim değil. Bunu yap mecliste gidip. Motorcu soktuk meclise. Ehe ne yapıyor işte duruyor öyle. Olmaz. Öyle bir şey yok. Kandırdılar sizi sevgili motorcular. Hiç. Boş. Cof cof. Çuf çuf. Mastürbasyon. Başka hiçbir şey değil. Onu geçeceksin. Ondan sonra gelelim bu motosikletin hız sınırı ile ilgili. Ya arabalarla eşit olsun. on kilometre daha düşük gidebilmem mümkün değil. Zaten motosikletin hayatta kalabilmesi için trafikten sıyrılması gerekiyor. Ben Amerika'da da motosiklet sürdüm, Avrupa'da da motosiklet sürdüm. Ufak tefek motosikletin hız sınırını aşmalarına göz yumuyorlar. Bakın Amerika dediğin yer hız sınırının ne kadar e, sıkı kontrol ediliyor. altmış beş mil ise motor yetmiş beşte gidiyor. Polis bir şey demiyor. Yani Türkiye'de de biraz bir şey demiyorlar ama ben mesela yedim bir kere ceza öyle. Girdim, radar var. Şöyle baktım hızıma doksan doksan dokuz civarı falandı. O zamanlar çalışıyor bununki. doksan dokuz şöyle şuralarda falan bir yerde. Radarın önünden geçtim. Orada polis durdurdu sonra. Gel. İndim. Merhaba memur bey. Selamlar. Radara girdin dedi. Dedim ben doksan beş doksan dokuz civarı gidiyordum. Hani yüzde on limitle falan bence dedim girmedim.
Baktı, evet dedi, doksan sekizde gidiyormuş dedi. Ama dedi motorun dedi hız sınırı on kilometre altta dedi. Senin maksimum gidebileceği seksen sekiz dedi. Güldü bir de. Ceza kesti sağ olsun. <laughs> Yani kanunu işletti, yapacak bir şey yok da. Bir de güzel cezasını kesti bize. Oh seksen sekizmiş. Ya bu ne, bu Java mı bu amına koyayım? Sen neden bahsediyorsun ya? Scooter mı bu? Manyak mısın ki bu yani yine yavaş bir motosiklet. Motosiklet o kadar yavaş gider mi abi? Gitmemeli yani. Egzoz mesela. Egzoz yasak, güzel. Yasak yani, bu ülkenin kanunu bu, tamam. E sen bunu satıyorsun bana. <laughs> Bunu vergisini alıyorsun. Benden egzozun vergisini alıyor. Ö T V'sini alıyor, <laughs> K D V'sini alıyor. Bana faturalı kesiyor, faturalı. Ülkeye bunu ithalatı, ihracatı, ithalat serbest. <laughs> Bana fat-, vergisini alıyor satarken. <laughs> Sonra da polis görünce şey yapıyor. <laughs> Ceza kesiyor. Şöyle dandik. Bu değil, bunlar tek tek pahalı. Bana böyle toplu bir şey lazım. Yok mu abi? Her yerde var, burada yok mu ya? Beni mi uğraştıracağız mı? Yani abi bir akü sökeceğim ya. yüz altmış dokuz lira şu. kırk altı lira şu. Bu nedir ya? Merhabalar. Şey var mı ya böyle e, dandik anahtar takımı? Yok, dandik malzeme elbet yoktur. Koçtaş çok iyi bir yerdir de. E şöyle beş, mesela sıkıyorum işte üçten yirmiye kadar. Teşekkür ediyorum. Ter içinde kaldım. Mont kilo aldım, sığmıyorum. Uf, yanlış yere döndük. Motor çalışmadı. Bu nedir ya? Ya burası da bir trafikte. Son zamanlarda frene basma çok popüler abi. Sürekli frene basıyor. Abicim niye sürekli frene basıyorsunuz ya? Bu kadar çok frene basılmaz ki. Bir frene bas, iki frene bas. Adamlar bir fil frene basıyor ya. Koca koca adamlar ya. Frene bas, frene bas, daha çok frene bas, bir daha frene bas, frene bas. Ya niye bu frene basılıyor anlamıyorum ki. Bu kadar çok frene basacaksan niye bu kodumun arabasını alıyorsun ya? Git dolmuşa bin, otobüse bin, o da aynı hızda gidiyor zaten. Frene basıyor. Ya bu durum için söylemiyorum. Genel açık yol, geniş kocaman yol. Önü de açık, frene basıyor abicim. Basma frene. Şimdi Electra Glide'lı trafikte sürmek nasıl bir şey? Şöyle bir şey işte. Böyle buralardan gıdımetrik geçiyorsun. Aynayı böyle kurtarabiliyorsun. Ama biraz zor oluyor. Bir gün birine çakacağım. Sağ ol. Şu arabayı buraya mı bıraktın sen? Ne var, ne bağırıyorsun ya? Allah Allah. Gidecek yer mi var?
Sen bu sok burnunu selektör yap gitsinler. Herkes kendi geçecek illa. Git şuradan yürü. Yol verme birine ya. Onlar buldu mu gelir abi. Yapacak bir şey yok. Şu dal yarağı dövmek lazım. Şuraya araba mı bırakılır? Ha? Burayı da kapamışlar mı? Ne olmuş? Ha, orada tadilat. Dayı beni yanılttın. Şuradan ben geçerim ama. Çünkü motor. Motorcu. Bu yolu bir kapatıyor. Bunun amına koyuluyor ondan sonra. Şurada var. Olmalı diye hatırlıyorum ya. Şurada var. Polis aha şurada. Vallahi. Dayının çektiği bütün cigaranın dumanını içimize çektik amına koyayım ya. Anahtar takımının şeyi var mı? Toplu böyle. Böyle belli başlı içinde olan. Daha uygun bir şey var mı?
Daha uygun yok. Bu uygun zaten. Bu eski fiyatı. Bu normalde şimdi seksen doksan liradır. Yani bu aşağı değildir yani.
Bu alalım abi o zaman.
İyi fiyat onun.
Ya öbür tarafta elli liraya ayarlı var ama ayarlı giriyor, girmiyor, çıkıyor, çıkmıyor. Sıkıntı yani. Şimdi bu altmış beş. Geçen bir yerde görmüştüm. Onlar biraz daha dandik bir görüntüsü vardı. elli idi. Bu da altmış beş olsun abi. Esnaf da kazansın. Al ver. Koçtaş kazanmasın, yerel esnaf kazansın diyoruz. <laughs> Akü bunu yan santa, çantaya sığarsa takalım, yan çantaya gidelim. Yeni akü alalım, onu koyalım, gelelim takalım. Akü bunu yan çantaya sığmaz ise beze meze sarıp şuraya lastikle oturtalım. Gidelim öyle yapalım. Şunu da silikonla yapıştıracağız, unutturmayın bana. Önemli. Sağa dönüşte Y'ye yol vermemiz gerekiyor. Yeşil yanıyor bak Y'ye. Gördün mü? Bak Y'ye yeşil yanıyor. Bak görüyor musun? Bak. Gördün mü? Korna çalıyor bir de. Hanımefendiymiş. Hanımefendiler çoğu zaman erkek şoförlerden <laughs> daha anlayışsız bu arada. Onu söylemek istiyorum. Bahçe duvarından açsın, sarmaşık güllere dolaşsın. Ya ben bunu nasıl açacağım peki?
Yuh be! Ulan buna bunu açamayız ki. Sizin ben ananızı avradınızı sikeyim ya. Neyse Allah'tan yukarıda ona uygun şey var ha. Burada bir şey daha var. Akü la bu, akü ya. Abartmayın ya. Bak, kaç tane ki bu? Yaksın beni, yaksın beni, yaksın beni, yıktın beni, derdine bıraktın beni. Lan vidayı oraya koyduk. Nereye gittin lan? Cebime mi koyduk? Vallahi kafa kalmadı. Cebime mi atmışım? Yo. Vallahi aklımı yitireceğim ya. Oğlum şuraya koyduk ya. Sikeceğim cebimi. Vallahi bunu aldım ya. Bir yukarı gidip kahve içeceğim. Bak şuna amına. Bir kahvemi yapayım şöyle, promu yakayım. Bıktım. Yaktın beni, yaktın beni. Şu gibi geldi bana. Kaçmış bu? sekiz. sekiz. Bakalım. Vallahi da doğru. Şöyle cırt cırtı da var. Cırt cırtlı. Cırt cırtı al gel. Der usta. Sen alır gelirsin cırt cırt. Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım. Aküyü anca sökebildik ya. Daha da söktük de değil, içinden kesin bir şey çıkar. Şimdi aa burada da bir vida daha atmışlar. Bu Fransızların zamanında bizde bir tane Citroen vardı. Aküsünü, akü diyorum. İstepmesini çıkartmak için günlerce uğraştım. <laughs> Günlerce değil de beni çıldırttığını hatırlıyorum. Oraya bir sik koymuş böyle sik. O sik oradan çıkmıyor falan. Fransız tasarımı gerçekten çok yoran bir şey ama yaptık. Umarım akü bitmiştir. Akü bitmediyse Renault'un kafası çok karışmış demek. Psikolojik <laughs> sorunları var demek. O sorun olur. Masraflı olur. Gerçi akü de ucuz bir şey değil bu arada. Bakalım kaç para alacağız. altmış amper on iki voltluk bir akü alacağız. Yani üstündeki öyleymiş en azından. Sevgili dayım, sevgili minibüs. Sana da şuradan bir de buradan şu motorcu çocuğa şöyle çarpmadan şöyle uslu sürün. Kendinize dikkat edin. Kaskınızı, maskınızı, pantolonunuzu, montunuzu giyin. Bak ben full face kaskım kafamda. Pantolonum var, montum var, eldivenlerim var. Postallarım var hani. Dikkatli giyiniyorum yani. Giyinmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çünkü İstanbul burası. Her yerde giyinin. Uzun yola giderken de giyinin. Dikkat edin yani. Buraya da niye geldim? Daha önce bir iş için, için bana yardımcı olmuşlardı. Yüzüme gülmüşlerdi. Arkadaşlar yüzüme güldükleri için bir daha geldim abi. Ben yüzüme gelen esnafa bir daha geliyorum.
Abi daha başka motor yok muydu ya?
Neden abi? Bu biraz ufak. Bir, bir büyüğü daha var. <laughs> Selamlar. Ben bir akü alacağım da. Yok, buna değil. Bunu aldım. Şuraya bağladım da. Arabanın aküsü bitmiş. Şunu bir ölçelim de bittiyse yenisini alayım. altmış amper on iki volt mutlu aküyü e, üç yüz yetmiş liraya aldım. Bugün videoyu sonradan izliyorsanız mutlaka <laughs> pahalanmış olabilir. Kaç? bir Şubat iki bin yirmi bir yılındayız. beş Şubat'ta doğum günüm ha. Cuma günü. Bugün pazartesi. üç yüz yetmiş lira yani umduğum kadar üzmedi. Ben daha çok üzer zannediyordum. Çünkü motor akü aldığım için en son biz bir buçuk sene önce yedi yüz elli liraya, yani üzdü biraz da okey. Yani o kadar üzmedi. Şimdi üç yüz yetmiş beş lira karşılanabilir bir rakam benim için en azından. Hani da okey, okey. Ha mesela yedi yüz yetmiş beş lira olsaydı o beni aşardı. Rahat edebilirsiniz. Swap Masters'da konuştum. Dedim ki bu izleyici dedim. Swap Masters, Swap Masters, Kemal abi Swap Masters diye yandılar, tutuştular. Lütfen git, lütfen git. Bizim Erhan bana, bana ulaştı sonra. Kemal dedi, bu dedi Swap Masters'da dedi bir git dedi. Ya dedim sen de öyle diyorsan dedim artık bunu gideyim, neymiş bu Swap Masters dedim. Erhan da Bilmemen Ayıp diye bir kanal vardı, bilir misiniz, böyle araba otomotiv bir şeyleri anlatıyordu. Bilmiyorsanız bakın, Bilmemen Ayıp. Bu ara biraz ara verdi galiba. Yeni içerikler gelir yakında diye düşünüyorum. Keyifli, ben seviyorum Erhan'ı dinlemeyi. O da Swap Masters'da oradan Mehmet miydi bir arkadaşla iletişim sağladı. Ona da gideceğiz. Orada onun videosunu da yapacağız inşallah. Onu da izlersiniz. Ne kadar yani arabaya swap yapmayacağız bu arada. Yani genel yani bu bak bu Golf şarjını tamir etsek yeter bana. Şarj etmiyor. Golf bir yürüsün. Ben çünkü göçtüm ekonomik olarak şu an. <laughs> Daha fazla arabaya para harcayamam en azından bir birkaç ay daha. Şarj etsin, yürüsün, bana yeter. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte akü. Bak. Evet. Yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi? Şu salak şeydi. Bir küçük kar tanesi gibi. Ananın ama.
İlla bana diyor ki Tuğrul dedi bıçağını diyor çıkar diyor ya. Nerede benim bıçağım? Kesecek yerini yani kesmekten ziyade kanlatacağımız bir yer lazım. Ama bugün tabii her şey elimize yapıştığı için buna kodumun yerinde. Abiciğim sen normal şartlarda dersin ki mesela bu buradan çıkmasın istersin, çıkar. Ben çıksın istiyorum. Çıkmıyor. Gel lan. Haydi. Haydi bakalım. Şimdi bu da buradan şuna böyle takılacağına göre yukarı doğru olmasında bir sakınca göremiyorum. Her yerine bir şey. Akü amına koyayım ya. Bu kadar zor bir şey değil. Yeni arabalar da hiç belli değil. Hiç yok yani. Bu biraz daha eski diye umuyorum. Amına siktiğim kablo her yerinden bir şey çıkıyor yerine. Vallahi yeni araba alacaksın, servise götüreceksin abi. Servise domalacaksın servise. Olacak bitecek yani. Ya şurada şu vidayı döndürecek yeri bana koymayan buradan Renault'un mühendisine sesleniyorum. Senin ben ta sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana affetmez yazı tura atmam. Bize gidelim beyler. Yes. Evet. Çok güzel. Saatimiz gitti tabii. Vallahi ne güzel ha. Telefon da bağlandı. Lan bize gidelim beyler. E çok güzel. Of, dün gece beni çok korkuttu ya. Büyük bir arıza olacak diye. Çok güzel. Bir akü değiştirdik, çözdük. Bizi biraz yordu ama. Güzel güzel maşallah. Ee, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> O zaman şuraya bol bol silikon. Yapıştır silikonu. Oh, yaşasın silikon. Şuraya da. Şuraya da silikon. Velhasıl bundan bir önceki video bayağı e, ilgi gördü ve izlediğiniz çok teşekkür ediyorum. Yorumların hepsini teker teker okudum. Her şey yolunda. Çok güzel. Rakamları da çok güzel. Çok sağ olun. E, sosyal medya hesabımı yani Instagram'ı şuraya bırakıyorum. Oradan da takip ederseniz oradan da ayrı kaynatıyorum. Twitch'te canlı yayın yapıyorum. Twitch'te beni her yerde Kemal Tuğrul Sümer ismiyle bulabilirsiniz. Aslında hepsini teker teker yazmama gerek yok. E, Discord'da ayrı kaynatıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz elimizden geldiği kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. yüz bine doğru bayağı hızlandık bu arada. Bayağı abone oldu insanlar falan. Çok keyifli. İlk defa izlediyseniz abone olursanız güzel olur. Çünkü kaynatıyoruz işte. Ya, olay bu. Haydi kendinize iyi bakın. Bay bay.